Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videodan zaten mutluyum bayağı bir. Nintendo Switch aldım. Şu an çok heyecanlıyım. Heyecanımı hemen belirtemiyorum ben. Heyecandan. Şöyle arkadaşlar arkası var. Durun. Nereden açılıyor? Buradan. Şöyle ters açmayalım. Niye açılmıyor bu? He, şuradan. He, jelatini varmış. Durduruyor. Evet arkadaşlar, bu benim takdir hediyem. O yüzden çok mutluyum ve uzun zamandır beklediğim şey. Oy, videolardan daha iyi gözüküyor şu an. Videolardaki gibi değil. Ama arkadaşlar ben en heyecanlı yerini en sona bırakmak istiyorum. Çünkü çok mutluyum. Ve dönüştürücü getirmişler şöyle bir tane. Evet. Herhalde yurt dışından gelmiş. Şöyle şarj kablosu. Şarj kablosunu da açalım. Evet, dur ters açıyormuşum. Pardon. Şöyle bir şarj kablosu. Tam bunları sonra atarız. Şöyle çok pislik olmasın. Eşyalar sadece burada kaldı. Ondan sonra doku arkadaşlar bağlamak için HDMI kablosu. Ve arkadaşlar bu da şey arkadaşlar Joy-Con'ları taktığımız aparat. Bu videolardan daha iyi. Ve arkadaşlar şöyle grip şeyler. Bu grip bu arada. Ve Nintendo Switch'imizi bağlamak için televizyona dock istasyonu. Çok, çok mutluyum. Ya şart patları patlatabiliyormuşuz. Ve dokumuzu çıkaralım. Oy. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunları şöyle koyalım. Yaklaşalım. Ve biraz evet Joy-Con'ları açalım. Oy, çok iyi yapısı. Şöyle arkadaşlar takalım. Öteki Joy-Con. Bakalım ele oturacak mı? Çünkü kimse ele oturmuyor diyordu. Aga arkadaşlar çok iyi oturuyor. Bakın videolarda şurası minik gözüküyor ama harbiden bayağı iyi. RZ. Bu da LZ.
Right ve left. Vay. Şunu çıkarmak için 10.000 lira ödesem az. Ve ekrana geldik. Bu ne? He, bunlar oyun filan. Tam şu poşetli şeyleri şuraya atalım. Ve ekran. Nerede bakın? He. Çok güzel. OLED ekran. Şimdi arkadaşlar ekrana switchlerimizin kolunu takmayalım. Ekranı şurada arkadaşlar, arkada standı var. Onu bir açalım. Deneyelim. Oo, standı ağırmış. Çok güzel duruyor. Şimdi şu minik aparatlara geldik. Bunlar arkadaşlar bazı kişiler anlayamamış. Bunlar arkadaşlar böyle durun. Bu X ay çarpıya gelecek. Yanlış takmayın sakın. Bunlar böyle arkadaşlar hem iki kişilik oynamak için hem de arkadaşlar bakın göstereyim. Böyle atarken böyle fıçrarsa uçmaması için yani. Bu ipi Nintendo iyi düşünmüş. Aferin ben Nintendo'ya. Şimdi bunu da açalım. Açak. Şöyle artıya denk gelecek. Ve bu da tamam. Arkadaşlar ben şimdi minik çocuk olduğum için elime daha iyi oturuyor yani. Büyüklere tam oturmayabilir ama bana bayağı bir iyi oturdu. Bunlar neden çıkmıyor? Durun bir. Heh, arkada kilit şey varmış. Evet, kilitleri. Ve şimdi ekranda sıra. Durun bir. Açalım şöyle ekranda Joy-Con'ları tak işareti geliyor. Öyle takalım. Arkadaşlar şimdi açmadan önce ben doku unuttum. Şöyle her izlediğim videoda burası açılıyordu. Evet. Burada arkadaşlar aç adaptör, HDMI ve ekstradan arkadaşlar LAN girişi var. Yani internet girişi. Bayağı iyi olmuş. Şimdi nasıl takıyoruz? Heh.
Şöyle takalım. Ve arkadaşlar bu güzel hediye için babama çok teşekkür ederim. Ve şimdi arkadaşlar Nintendo Switch'imizi açalım. Nintendo yazısı. Ve arkadaşlar bu ayrıca bir tablete benziyor. Bayağı iyi. Joy-Con'ları takmamızı istiyor. Sesi duydunuz mu? Çık. Ve arkadaşlar right Joy-Con'da bir tane şöyle arkadaşlar kamera var. 11 veya birkaç tane oyun için. Kaç oyun bilmiyorum. Açılıyor. Dın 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 dın. Şimdi Türkçe var mı bakalım? Türkçe yok. Neyle seçiliyor? Ağla. İngilizce. Avrupa. Dur bir. Ben arkadaşlar kapayıp geliyorum. Nereyi seçeceğimi babama sorup geleceğim. Arkadaşlar ben ayarlamaları yaptım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yaptım. Ekranım Mario tabii ki de. Çünkü ben Mario'cu. Splatoon falan yapmadım hiç. Ondan sonra arkadaşlar şu kabloları açalım. Çok mutluyum. Babama tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Çünkü bu dünyanın en iyi şeylerinden olabilir. Şunu arkadaşlar PlayStation koluyla karşılaştırmama gerek var mı bilmiyorum. Belki karşılaştırırım sonra. Şimdi gitmeyi düşünüyorum. Zaten herkes PlayStation 5 kolunu biliyordur ama yine de getirmek istiyorum. Belki görmek istersiniz. Şunu şu poşetleri ayarlayalım. Dur. Şurada oyun adları var. Splatoon filan. Mario Water. TV'ye falan bağlamadım arkadaşlar. Onu babamla yaptım çünkü o bayağı biliyor. Benim işimi aşıyor. Babam şu an evde değil. Annem de yapamaz. Çünkü TV'nin arkasındaki HDMI'ye yapmamız gerek. Tamam, şimdi ben bunları kutusunu kapatayım. Tamam. Şimdi kabloları falan açalım. Kaç dakika? 8 dakika olmuş. Çok. Nintendo Switch. Hay Allah'ım, neden açılmıyor? Ben bunu açıp geleyim arkadaşlar, yoksa bayağı bir uzun sürer. Evet kankitolarım, açtık. Şimdi dönüştürücümüz şurada. Nasıl takacağız lan? Lan nasıl takacağım?
Heh, taktık dönüştürücümüzü. Şunu şöyle koyalım. Ondan sonra bu önemli, bunu alalım. Ve 1, 2, 3 odaya geçelim. Geldim arkadaşlar. Şöyle. Nasıl yapayım onu? Albümler. Ha, albümler, fotoğraf. Nintendo eShop bu ne? Ne bilmiyorum. Nintendo onlar. Şu an hiçbir oyunumuz yok. O kötü çünkü babam daha gelmedi. Tamam, şöyle deneyelim. Şuna takıp bakalım bununla nasıl olacak.
Kırmızı mavi mi o, turuncu mu?
Evet arkadaşlar, şöyle Nintendo'muza alalım. Şu standı kapayalım. Bildiğiniz tablet arkadaşlar. Ama işte şu yanlarında çıkmıyor. Ama bu tabletten daha iyi. Durun, kaç oyun kapasitesi var? 3-4 GB ama. 1 1 2 3 4 5 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12. Tam 12 tane oyun alabiliyor. Ama arkadaşlar yani o diskleri takarak daha çok alabiliyoruz. 64 GB bayağı iyi. 64. Yani herhalde 32 GB'lıkta da şeydir. 6 filan. Tamam. Ve arkadaşlar ben bu mutlulukla Nintendo Switch'imde oynayacağım. Ve 1, 2, 3, bye bye.